Hocam bir kişi nişanlısıyla aynı ortamda tek başına kalabilir mi?
Evet, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve men vala. Değerli kardeşim, e, nişanlı demek onun ailesi demek değildir. Bizim örfte, Türkiye'de bir insan bir kızı nişanlıyorsa nikah edilmemiştir. Nikah edilmediği müddetçe o kadın o kişinin ailesi sayılmaz, ecnebiye sayılır. Dolayısıyla o kadına dahi bakamaz. Onunla telefon dahi pek konuşamaz. Onunla içli dişli olamaz. Onunla flört yapıp oturup gezme, tozma yapamaz. Haramdır. Onunla halvet yapmak haramdır. Allah Resulü aleyhissalatu vesselam başkalarla oturmayın halvet olur. Tek başına kalırsanız halvet olur. İkincisi iki kişiyseniz üçüncüsü şeytan olur. Özellikle kişi kendi nişanlısıyla gezerse, kız olsun erkek olsun, haram işlere girmesi pisliğin önünü aşmasına sebep olur. Kesinlikle caiz değildir. Tüm İslam alimleri bu noktada e, ittifak ederler ki haramdır. Üzülerek ifade ederim. İslam ahlakları ve İslam fıkhı, İslam ahkamından mahrum olan çevreler ki bizde şu anda çoktur. E, nişanlı olsa olmasa önce beraber flört yaparlar, gezerler, tözerler, bir aile gibi yaşarlar. Bu Allah'ın dininde değildir. Bu Batı'nın verdiği bir felsefe, bir kültürdür. Dinimizle e, yakından uzaktan alakası yoktur. Açıkça babaları da bunu bilirse açık söylerim, bu bir deyyüslüktür. Adam biliyor kendi kızı flört yapıyor başka bir gençle. Benim kızımın erkek arkadaşı diyor. Benim e, kız arkadaşım diyor. Bunu, bu haleti zinaya açıkça kapı açmaktır. Bunu bilip de gözünü ihmad eden, gözünü kapanlar da deyyüs olduğunu, söz benim değil, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduklarına göre söylerim. Resulullah'ın buyurduğu bu insanlara flört diyorlar. Üzülerek ifade eder. Bazı çevreler flörtla evlenirler. Bazıları da tam tersine birbirini görmeden evlenme kararı verirler. Allah'ın dini böyle değil. Babam ne derse öyle, anam görmüş yeterlidir. Yanlış. Ne flörtçüler gibidir, ne kızı görmeden, razı olmadan, birbirini beğenmeden de olmaz. İslam bu değil. İkisinin arasındaki ince, vasat bir dindir. İslam'a göre E, birbirini evlen, evlenmek isteyen iki genç yan yana gelirler, birbirine bakarlar, azıcık konuşurlar, birbirini tanırlar. Ya da birisini görüp de iyi bir tahlil eder, onu görmesi güzel olur. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hatta tekraren bak, eline bakın, yüzüne bakın, onun e, bir ölçmek lazım, bir konuşmak lazım. E, İslam dini fıtrat dinidir. İslam dini yaşantı dinidir. Ama flörtçülük ve hiçbirini görmemek de İslam dininde yoktur. Allah bizi ehli İslam, ehli takvadan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil.